Günaydın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Esmanur. Bugün sizlere sabah rutinimi paylaşacağım. Burada gördüğünüz gibi yataktan uyanınca hayatı sorguluyorum. Ayılmaya çalışıyorum. Duvara falan bakıyorum. Böyle her gün olmasa bile genellikle çoğu gün telefonla oynuyorum ayılmak için. Böyle 10-15 dakika falan. Sonra da zaten yatağımı topluyorum gördüğünüz gibi. Sonra lavaboya gidiyorum gördüğünüz gibi saçımı topluyorum yüzümü yıkamadan önce. Sonra ise iyice ayılmak için yüzümü soğuk suyla yıkıyorum. Ben genellikle uyanır uyanmaz aç oluyorum. O yüzden hemen kahvaltıya oturuyorum ve kahvaltımı ediyorum. Sonra ise kahvaltıdan sonra dişlerimi fırçalamak için lavaboya geliyorum. Bizim lavabo ışığı sarı olduğu için kamerada turuncu turuncu çıkmışım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi diş macunu çok sıkmışım. Şimdi ise arkadaşlar saçımı düzleştireceğim. Çünkü dün akşam banyo ettiğim için saçlarım gördüğünüz gibi bayağı bir kabarık ve kıvırcık. Ve ben kendi düz saçı seviyorum. O yüzden saçımı düzleştiriyorum genellikle banyodan sonra. Gördüğünüz gibi tarıyorum. O kadar karışık değil çünkü dün akşam da taramıştım. Ben saçımı genellikle 2'ye ya da 3'e bölerek düzleştiririm. İlk önce alt sıraları, sonra ortaları, sonra ise en üstleri düzleştiririm.
Arkadaşlar saç düzleştirmem uzun sürecek. O yüzden sıkılırsınız diye ben de geçiş yapacağım. Birazdan göreceğiniz. Yüzüm kaşıyor. Ve geçir. Ay. Ben kendi düz saçı daha çok seviyorum. Yani bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Ağır çekim. Yes. Burada da kardeşimle kızma birader oynuyoruz. Çünkü canım sıkıldı. Biz de dedik oyun oynayalım. Burada size gösteriyorum. Aslında kızma birader 4 kişilik ama biz 2 kişilik oynadık. 4 kişilik daha eğlenceli oluyor zaten. Bir de kardeşim kulağına kiraz yapıyor. Ne yaşıyor bilmiyorum. Ben her şeyden habersiz. Zar atıyorum. Burada bana meyve ikram ediliyor. Ve yiyorum.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.